Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Elimdeki artık fazla türlerden, sukulentlerden çok güzel setler yaptım. Kaçırmayın derim. Gerçekten de harika türler var içerisinde. Bu şekilde önce bu setimi göstereyim. Bakar mısınız? Tamamıyla pembe bu. Pembe grapto. Şu an renk tam yansımıyor ama çok güzel bir pembesi var arkadaşlar. Bu şekilde bir tamamıyla bu da yine kızaran agoidis türlerinden. Henüz renk almadı. Şurada böyle. Şurada da tesbih var arkadaşlar. Verigata olan türü. Yine bu Letizia, evet ismini unuttum bir anda. Yine burada aynı türü var. Yine böyle çok güzel. Bu da yine kızaran türlerden. Bakar mısınız? Çok güzel oluyor bu da. Bu şekilde profilika var arkadaşlar. Şurada bir tutubans var. Aynı türlerim var. Şu kızaran aşkın gözyaşlarından. Yine bu çam ağacı şeklinde oluyor. Büyüyünce çok güzel oluyor. Şurada şöyle bir farklı tesbihim var. Bakar mısınız güzelliğe? Bundan tek adet arkadaşlar. Böyle bir türüm var. Aeonium Belor özel türlerden yine. Sadece bu çelik olarak arkadaşlar. Bir de şuradaki Aeonium çelik olarak. Diğerleri hep köklü. Burada yine pembe grapto. Bakar mısınız şunun da güzelliğine. Bunu da çok seviyorum. Şu şekilde Veralar var. Vera Higgins. Yine böyle bir türüm var arkadaşlar. Şurada kocaman bir baldi var. Çok güzel kızarmaya, renklenmeye başladı. Burada böyle mendozalar var arkadaşlar. Bakar mısınız? Mendozalar da renk alıyor. Mirinalar var yine içerisinde. Böyle kızaran türlerden Sedum Joyce var. Kamp ateşi var arkadaşlar içinde. Yani inanın yok yok yani. O kadar çok tür koydum ki. Böyle bir bunun da ismini unuttum ama çok güzel sarı oluyor. Bunun da renk falan uçlar kırmızı oluyor. Yine böyle bir grapto. Para ağacı var arkadaşlar. Bu pıtırcıklardan var. Şurada anakamperos var. Ondan sonra yine bir eçe türü var. Bu şekilde bu setim 200 TL arkadaşlar. Kaçırmayın, tek adet. Şöyle yine sedum türleri falan var. Odaklamadı. Şu şekilde bir yine bunun rengi siyaha dönüşüyor arkadaşlar. Çok koyu oluyor şu aralarda kalmış, renk alamamış. Çok güzel o da. Yine şöyle bir sarkan türü var.
Çok güzel bu setim gerçekten. Özellikle yeni başlayanlar için. Bu Velor'un bundan daha küçük olarak ben 40 liradan almıştım 2 sene önce arkadaşlar. Velor da pahalı. Tamamıyla bunun da renk çok koyu oluyor. Çok güzel bir rengi var. Bu şekilde bu setimiz. Tek adet, isteyen olursa bu şekilde göndereceğim. Kaçırmayın. Daha da renklenecek bu set gerçekten arkadaşlar çok güzel olacak. Şu anda tabii ki güneşten koruduğumuz için hepsini genelde güneş almayan yerde duruyor benimkiler artık. Çünkü çok fazla kaybım oldu. Çok fazla ölen sukulentlerim oldu. O yüzden artık mümkün olduğunca havalar tamamıyla soğuyana kadar güneş görsünler istemiyorum. Bir de böyle tamamıyla özel türlerden oluşan bir setim var arkadaşlar. Bu süper renk köklü. Bu da köklü olarak normalde 200 liraya falan satılıyor arkadaşlar. Burada bir Serena var. Burada bir Vampir Red Ball var. Bu şekilde ben 100 liradan almıştım. Vampir Red Ball özel türlerden. Burada Titubans Variegata var arkadaşlar. Bu mandala özel tür yine. Burada Hanaika'da var. Şu şekilde göstereyim. Bu da renkleniyor. Çok harika bir tür oluyor. Gerçekten çok güzel. Benim de en çok sevdiklerimden Hanaika'da. Şurada Sion Variegata var arkadaşlar. Sion'un pembe beyaz olan türü bu. Böyle bir krom var. Bakar mısınız bunda renk tonuna? Burada Sedum Joyce Variegata var. Bu da pembe beyaz oluyor ama hiç güneş görmüyorlar tabii ki şu anda benimkiler. Böyle bir pendens var köklü. Şuradakini söylemiştim değil mi? Titubans Variegata. Evet, onu söylemiştim. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da Instagram'dan yazarsanız yardımcı olurum. Bu şekilde tamamıyla özel türlerden oluşuyor. Tek tek alırsanız gerçekten yani hep 100 liradan başlayan türler arkadaşlar. Çok pahalı türler. Birkaç tür harici. Bu şekilde set olarak çok daha uygun şekilde vereceğim. Özel türler. Kaçırmayın bunu da bence. Şu Titubans Variegata da çok güzel. Bunlar hep renkleniyor ama işte dediğim gibi güneş göremediklerinden bu şekildeler. Bu Sedum Joyce Variegata da harika oluyor arkadaşlar.
Bu Süper Bake. Söylemiştim galiba. Bu şekilde Instagram'dan yazarsanız yardımcı olurum arkadaşlar. Yasemin'in Çiçekleri 38'den. Bu setlerin birer adet böyle. İsteyen arkadaşlar kaçırmasın derim. Gerçekten çok güzel türler var içerisinde. Hem köklü hem de gayet güzel büyümüş şekilde. Şu yeni aldıklarımdan şunu göstermek istiyordum. Markus arkadaşlar. Çok güzel. Çok hoşuma gitti bu da. Yeni aldım bunu da. Kırmızı oluyor bu da. Renk biraz tam çıkmıyor galiba. Tam çekemiyorum. Bu şekilde çok güzel bir tür. Bunu da bebekler falan büyüdükçe satışa koyarım inşallah ben de. Şurada da lepus var. Bu da yine tamamıyla kıpkırmızı olacak inşallah. Bakalım şu çok sıcakları atlatabilirsek arkadaşlar. Biraz serinlemişti. Özellikle Kayseri bayağı bir soğumuştu. Çok güzeldi. Şimdi yeniden sıcaklar geliyor. Bir hafta 10 gün daha. Tekrar yanacağız. Bakalım hayırlısıyla atlatalım inşallah arkadaşlar. Zararsız, ziyansız. Çok fazla kaybımız oldu. İnşallah tekrar kayıplar yaşamadan hayırlısıyla atlatırız bakalım. Şu da tekrar mı gidiyor acaba? Ölüyordu arkadaşlar. Son şeyde köklerini falan temizledim. Yeniden köklenmeye başlamıştı. Şimdi gene kökler kaybolmuş. Ölmek için çok ısrar ediyor ama ben kurtarmaya uğraşıyorum falan. Böyle bir bununla şey veriyoruz. Yeniden köklenmişti. Güzel küçük küçük kökleri vardı. Şimdi tekrar bakar mısınız? Kaybolmuş. Şu yaprağını alayım. Eğer yeniden köklenirse bu da özel türlerdendi. Koreli. Ay Koreliler gerçekten başımıza da bela oldu arkadaşlar. Yani tamamıyla aslında yetiştiren arkadaşlardan almak çok daha iyi. Hani Koreli onların da alıp da yapraktan yetiştirdikleri falan var. O şekilde aldığınızda yetiştirebiliyorsunuz, büyütebiliyorsunuz. Ama bu şekilde direkt Kore'den gelip satan arkadaşlardan aldığınızda yani o kadar çok uğraştırıyor ki gerçekten. Birçoğunda ben de kaybettim zaten. Genelde özel türlerimden hep kaybettim. Kaybettiklerim hep özel türler. Bir sürü para verdiğim türler.
İnanın yine de klasikler ve özellikle kendi yetiştiren arkadaşlardan aldığımız türler çok çok daha iyi. Daha kolay büyütebiliyoruz en azından onları. Zaten bu seneki sıcaklarda bir hepsini mahvetti. Şu pembe aşkın gözyaşı da satışta arkadaşlar. Ayrıca yine satışta olan türlerim falan var. Şu ayna çeliklerinden de satışa koydum. DM'den yazarsanız yardımcı olurum. Yine set isteyen arkadaşlar olursa farklı setler de yapabilirim arkadaşlar. Bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın.